Ya bu direksiyonu çevireceğim şimdi. Oha. Oha. Oğlum lan ben... Türkiye'nin ismi niye değişti? Nasıl değişti? Ne demek değişti? Ya bak... Oyun oynuyor mu ya? Ya sabır abi. Ya bulsun. Gerizekalı <laughs> Nerede lan kitchen'de mi? Hayır burada. Sol sol. Ya sol. neredesin sol, ya? You fucking stupid bitch. Ya da fuck up. Seni sen, sen ya neyimedin mi şimdi? Batı dön batı dön. Bu adam dört oldu. Bak. Batı batı yardım et. Çok iyi.

Ah İsmet, ah İsmet, ah İsmet, ne ah İsmet, <laughs> <laughs> İyi döndüm de vuramadım ha. Ölek misin abi, bir <laughs> abi yoksa? Oğlum, Oğlum seninle ya. Orada anır, değil mi? Anır, belki. anır, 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 anır. Can I play AK please? Ne yaptın, parayı Alda, <laughs> Ben de aynı katkıyı verdim ama bana da gol verilmiyor işte. Yani. Böyle dünya var. Ya, ya biz Hadi, Hadi oğlum. Belki çoktan. <laughs> Kurbağa'ya dönüştüm. <laughs> Bak, benim mermi gitmiyor. <laughs> Benim mermim niye gitmiyor? Abi sen misin o? Ne? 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 Ya Anne! Bitti. Flash. Flash var. Atma! なすなすなすなすなすなすなすなすなすなすなすなすなすなすよし